Polis basarsa herkes maskeli, biz denize atlayalım. Yelekleri çıkartıp denize
Tek bir <laughs> numara versen.
atlayalım.
Hakikaten ne yapacağız? Baskın yersek.
Ananı sik. Ne oluyor lan?
Kaç denize.
Ananı sikeyim. Ya. Lanet olsun. Çatıya çıktı.
Polis geldi gel.
Sıkıyorlar ha. Adaya çıkın adaya.
Arkasından.
Bize sıkmıyorlar bize.
Bana sıktılar, benim bacağıma sıkıldı.
Motorlar çekilecek.
Bana sıkıldı arkadaşlar, haberiniz olsun.
Adaya geliyor tekneyle.
Tekne! Tekne mi? Ha,
Yarra yedik. Mahpushanede görüşürüz.